Bir dakika şunu tak reis. Abi benzin doldurdum ben kaçtım buradan. Arkadaşlar çok riskli. Umarım gelmezler. Abi saniyelerle oynuyoruz. Hadi kral. Beşinci gündeyiz arkadaşlar. Oyunu bitiriyor muyuz? Geliyor geliyor. Abi abi abi. Ah, ah. Pa pa pa. Hoş geldin. Bugün Granny'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bugün botla kaçacağız.
Oo yeğenim yine bizim eve mi geldin? Aynen dede, sizin eve geldim. Seni çok özlemiştik yeğenim, hoş geldin.
Dede gelecek mi dede derken geldi ya kral ya.
Tabii geleceğim şapşik.
Arkadaşlar bu evi ben kontrol edeceğim bundan sonra.
Tabii efendim.
Abi bant çıktı sanırım, banta ihtiyacımız yok, o yüzden buraya atabiliriz. Abi gelmeyin, gözünüzü seveyim. Geleceğiz yeğenim, geleceğiz.
O piyano ver arkadaşlar, biraz piyano çalalım mı?
Acaba piyano sesini duyuyorlar mı? Oo, bot anahtarı buldum arkadaşlar.
Beleş bot anahtarı.
Bu arada daha fazla Granny videosu istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın.
Bunu şuraya atacak aga. Ha, beni orada sanacaklar.
Lan oğlum abi abi gelme gelme, şaka yaptım şaka.
Abi helikopter anahtarı. Bir dakika kral gelme, gözünü seveyim. Ah, ah, arkamda arkamda arkamda.
Alsana bir bombe.
Burada mısın dede? Dede gözünü seveyim, bu sefer de araya almayın beni. Gözünü seven parça versin. Gözünü seven parça versin. A P D okey. A P D okey buldum ki. Ben...
Beleş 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 benim oldu benim oldu, sakin.
Sanırım aga padlock'u aşağıdaki yeri açıyordu arkadaşlar. Oraya bir götürmek istiyorum. Açmıyorsa zaten zortlatırız. Abi abi.
Ya dede ama yaptın da ayıp yani kral, korkuttun bizi. Yeğenim yeğenim dedi abi, yine fantezi yap.
Aga önce bir dakika, onları çağırmadan önce acaba gerçekten padlock burayı mı yarıyor ona bakmam gerekiyor. Evet padlock buraya yarıyorum, süper oldu aga. Mük mük. Aga açıyorum. Lan tezgaha düştük, bir dakika yanlışlıkla arkadaşlar şeyi düştü.
Kesinlikle yanlışlıkla oldu.
Aga Granny ile Grandpa şu an buraya geliyor. Umarım beni fark etmemişlerdir. Abi fark etmişler abi abi.
Buradan bir ses geldi aşko.
Ha nene ben yaptım o sözü, duymadın mı?
Acaba dede gelecek mi? Yeğenim ben yukarıdayım, gel gel. Dede oradan bekliyorum beni, altıma yapmak istemiyorum. Dede yukarıda mısın? Abi umarım fantezi yapmaz. Dede burada mısın dede?
Oo aslan dedem be, bekliyor arkadaşlar bizi, umarım gelmez aga.
Dede yukarıda dans mı ediyorsun diyecektim. Lan nereden görüyor?
Merhaba.
Kamerada gözüktük ama oğlum ben kamerada gözüksem bile ben...
Hayalet gibi arkadaşlar, şimşek gibi kaçarım la buradan ben.
Tabii efendim.
Bir dakika dede beni gördü ama aşağı iniyor mu acaba? Aa nene gördü. Tamam dede var mı? Dede nerede? Aa, dede de gördü beni. Tamam abi okey güzel. Taktiği arkadaşlar gelin. İkisini de arkamdan koşturtacağım ki ben yukarı çıkacağım. Nene gel kral. Oğlum çok hızlı koşuyorlar.
Altıma bırakacağım şimdi.
Şok tabancasını bulursam büyük fantezi döner aga burada. Abi gözünü seveyim bir dakika. Kral ne yapıyorsun be ya? Abi ben de seni arıyordum. Abi dur. Ha beni burada yakalayamaz.
Korkma kız, yukarı çık yukarı.
Ne yukarısı? Dolabın içine girdim. Ha beni fark etmedi sanırım.
Orada olduğunu biliyorum.
Tamam Granny geliyor aga. Wrench'i aşağı götürmemiz lazım arkadaşlar. Şu... Allah dur dur dur. Kral şaka yaptım şaka yaptım abi. Abi gelme abi. Ha nasıl yakalayamıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Granny gitsin arkadaşlar, bu wrench'i aşağı götüreceğim. Oradan bir levye alıp
Oradan onu yapacağım, oradan onu yapacağım.
şöyle geçiyorum. Hadi görüşürüz Granny. Sen beni görmüyor musun? Ha botsun botsun botsun. Oğlum bir elektroşok tabancasını buldum. Chat ha geliyor geliyor. Abi abi abi. Ah, ah. Lan oğlum korkudan elimi alamadım ya.
Elimize alamazsak elimize verirler.
Yine üçüncü güne geçtik ya. Yeğenim sen de bizle dalga mı geçiyorsun? Yine mi aşağıdasın? Ha dede sen bizi kaçırırken iyi. Biz seninle dalga mı geçiyoruz diyorsun ya. Tabii kaçırırım lan. Adam ol gel lan buraya.
Aşko ben de gireyim mi aşko?
Nene geliyor mu? Gelmiyor herhalde, ben yukarı çıkıyorum. Nene bak gelirsen abi.
Korkudan altıma bırak bırakacağım. Ne şaka yaptım oğlum ben, gerçek baba pirolar korkar mı ya?
Dede dede dur. Şaka yaptım dede.
Nene önüme çıkmasın. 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 Aslan nenem be. Abi abi geldiler abi. Abi geldiler. Sakin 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 sakin. <laughs> Abi abi gir.
Arkadaşlar siz biraz eğlenin diye böyle yapıyorum ya.
Tamam dede geldi aga. Nene gelecek mi acaba? Nene de bu sefer gelirse süper olur aga. Tamam nene de geldi aga. Yukarısı bizim arkadaşlar. Elektroşok tabancasını aldığımda var ya, of öpeceğim. Mucuk mucuk. Bir dakika, hatta şurada ses çıkaralım, buraya gelsinler. La ben buraya nasıl gireceğim? Aa kutu burada kalmış.
Kutu çık buradan.
Aa, aa crowbar burada aga. Bir dakika, o zaman oradan ne çıkacak aga? Tamam şok tabancamı ver abi. Wrench bu arada burada aga. Unutmayalım bunu.
Kral acımam, önüme çıkarsanız bir de indiririm ha.
Yukarı mı çıktılar acaba?
Aa tamam, dede, dedenin popişinden vuracağım.
Aa popişinden vuramadım ya, ıskaladım. <laughs> Bir dakika, şaka yaptım. Ha seni de vururum oğlum. Ne sandın? Dur dur dur, o yaratığı arkadaşlar, ama bir dakika, Wrench'e yine ihtiyaç. Oğlum burası ne yaptı? Baygınlar yerine döndü. Aslında o yaratığı da vurabiliriz ama acaba vursak mı et mi versek? La yazık la, et verelim ya. Ya yazık. Vazgeçtim. <laughs> Oğlum anırma anırma, şimdi gelecekler ya abi. Evet şok tabancamızı yeniden alalım.
Popişimi sallarım.
Kral burada mısınız? Oo Granny ile Gratma ne oldu lan? Sizin ben bir tane yaratık vardı ya, onu ben bayılttım. Karizma bayılgın. Ya baygın değil aslında, şok aldı biraz ama olsun. Aga safe key'i şuraya getirmem abi, bir dakika sakin ol reisim.
Şampiyon sakin ol, çarpılırsın böyle şampiyon.
Şöyle at aga. Tamam bunu yolla aga, hızlı hızlı arkadaşlar parçaları götürmeye çalışacağım. Aa gaz bidonu buldu, süper oldu abi. Botu için arkadaşlar gerekli bir şey bu, o yüzden atalım aşağı. Abi şu dededen hemen anahtarı yukarı alıp yukarı çıkmak istiyorum. Tamam kral, gözünü seveyim, güzel bir parça ver.
Oo kapı anahtarı.
Oğlum kapı anahtarı ne yapacağız biz?
Tamam yukarıda aga varsa parça belki orada vardır. Tamam çok güzel, buradan bir tane parça çıktı. Burada ne veriyor kral? Silah anahtarı veriyor, mükemmel abi, işimize yarayabilir. Önce silah mı alsak acaba aga, yoksa önce yukarı şeyi mi götürsek, parçayı mı götürsek? Abi sen nereden çıktın, gözünü seveyim kral. Elektroşoku al abi. Abi önüme çıkma dede. Önüme çıkma dede. Sen mi gel şöyle kral. Abi! Ama bak taktik yaptılar abi. Ben Granny'yi vururken dede beni geldi kafama bastonu vurdu.
Oğlum beşinci güne geçtik, fantazi büyük olacak.
La biz üçüncü günde değil miydik? üçten beşe mi atlıyor oyun lan? Evet arkadaşlar şimdi sizlere botla kaçarak abi beşinci günde oyunu nasıl bitirirsiniz onu göstereceğim canlar. Kaçamazsak zaten G G. Yeğenim gel gel, seni son kere bir daha yakalayalım. Dede yok sağ ol, almayayım kral ya. Nene gelecek mi acaba derken geldi abi, süper. Arkadaşlar bu sefer işimi hiç şansa bırakmayacağım. Yani umarım bu sefer başarabiliriz aga. Başaramazsak zaten nanay olacağız. Hatta silahla vuralım.
Oğlum siz hayırdır, kim artistlik yapıyorsunuz dede ya, gel bak.
Dede gel gel. Nene bir şöyle bir in nene sen. Oğlum dede nerede bak, arkalarsan dede var ya.
Küserim sana dede, dede neredesin?
Yiyorsa gel dede. Oo aslan dedem benim şöyle şak. Arkadaşlar hızlı hızlı parçaları bulmam lazım, yoksa aga işler nanay olacak. Aga şu an parçaların nerede olduğunu bile karıştırdım ya. Son gün arkadaşlar çok sıkıntı. Yakalanırsak oyun finish olur. Buradan ne çıktı? Makas çıktı abi. Oyun çok riskli olduğu için çok dikkatli oynamaya çalışıyorum. Bir dakika abi, şunları önce bir bayıltalım, sonra abi çıkalım. Aga acaba baygınlıkları geçti mi bunların, o da belli değil kral. Granny. Abi dur. Abi sakin sakin sakin. Birinciyi vurdum abi. Diğer dede sen de gel. Dedem seri gel dediğim. Dedem korku, korkudan şimdi oyunu bırakacağım ha.
De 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 de.
Arkadaşlar dede gelese nene kalkacak ayağa. Oğlum çabuk ol dede, çabuk, zamanımız yok ya. Dede ne kadar yavaş. Bir dakika, acaba aşağıda kaç parça kaldı? Bir tane benzin bidonu zaten bulduk. Başka ne parça bulduk? Bot anahtarını da bulduk. Sanırım bir iki parça kaldı aga. Son parçalar olabilir. Tamam, bunu da buldum arkadaşlar, kaçıyor olabiliriz. Bir saniye aga. Bir tane de şuraya şey lazım aga. Wing vitter vitter o. Abi onu bula bulamazsak oyun G G olacak. Umarım bulabiliriz arkadaşlar. Ama onu ben nerede bulabilirim ki acaba aga? Hiç bilmiyorum nerede bulabileceğimi. Oyun şu an çok riskli arkadaşlar. Eğer kaybedersek biter. Dikkatli oynamam gerekiyor. Sanırım tahminimce nereden bulacağımı anladım. Ama yukarı çıkabilmem için benim biraz parça götürmem lazım. Evet, sıkıntı büyük arkadaşlar. Abi abi dur. Abi gelme dede. Nene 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 sakin. Neneyi vurdum aga, sakin. Makası benim yukarı çıkarmam lazım arkadaşlar. Ama nasıl yapacağım gerçekten bilmiyorum. Çünkü parçalar var. Daha abi bir ta iki tane parça götürmem lazım. Bir tane elektroşok, bir tane de aga diğer şey parça. Bir dakika, dedeyi getirmemiz lazım buraya abi. Oyun çok heyecanlı arkadaşlar. Nefes kesiyor.
Bildiğiniz sanki oyunun içinde gibi yaşıyorum aga. Biz oyun oynamayız kral, yaşarız.
Dede bak gelmiyorsun gelmiyorsun, fantezi yapacaksın değil mi birazdan?
Çakal dede.
Aga şimdi yukarı çıkacağım. Arkadaşlar bir tane dire direksiyon kaldı abi, konuşamıyorum heyecandan arkadaşlar. Tamam, şuradan şunu vuralım abi. Açıl kral sen oraya. Hemen bir makası getirelim. Abi bu arada oradan çıkmazsa arkadaşlar işler nanay. Daha da zorlaşacak işler. Hadi kral. Şuradaki vampiri çıkaralım. Merhaba kral. Merhaba abi ama konuşacak zamanım yok. Kusura bakma, ben gidiyorum reis. Sorun değil kral. İniş yapalım aşağı. Tamam, süper oldu arkadaşlar. Bir dakika. Taktiksel oynamam gerekiyor yoksa sıkıntı büyük olur abi. Bir dakika. Silahımın için mermi lazım. Silah mermisi lazım. Silah mermisi var mı kral? Allah bismillah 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 bismillah. Sakinim abi, odaklıyım. Kral oyun bizde, ben silah neden attım ki elimden aga?
Ben silah neden attım arkadaşlar?
Abi bunlar nerede bu arada? Bir dakika, dede de yok, nene de yok arkadaşlar. Bunlar bana fantezi yapacak. Tamam, nene oradan geliyor kral. Dede nerede oğlum? Dede nerede? Dede nerede? Dede önüme çıkma. Gözünü seveyim önüme çıkma. Başka şansım kalmadı. Dede gözünü seveyim önüme çıkma.
Dede önüme çıkmazsan baba pirosun.
Dede önüme çıkmazsan baba pirosun. Abi şu ana kadar baba pirosun ama dur, önüme çıkarsan baba piro değilsin. Bir saniye kral. Kral bir saniye al abi. Oğlum mermi lazım lan. Aa mermi var. Abi mermi var. Bir dakika. Tamam, mermiyi aldım aga. Tamam bir dakika, onları çağırırsak abi vurduğumuzdan sonra arkadaşlar oyun bizde. Rahat oynayabiliriz. Ama öncelikle arkadaşlar ikisinin de gelmesi lazım. Gelin kral. Hadi dede, hadi nene.
Burada altımıza bırakacağız abi.
Daha yeni geliyorlar. Nene geliyor aga? Dede nerede? Dede abi görünmüyor. Bak dede görünmüyor arkadaşlar. Dede biraz sıkıntı. Neden sıkıntı diyeceksiniz? Abi, ha tamam çok güzel. Dede de geldi abi. Oyun bizde arkadaşlar. Oyun bizde. Bir dakika abi, hemen parçaları götürmemiz lazım. Ver abi şunu hemen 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 abi. F B I open door yapmadan Granny bize. Veya dede de abi F B I open door yapabilir. X'i de yapabilir arkadaşlar. Her an. O yüzden hızlı bir şekilde koşmaya çalışacağım aga. Zamanım çok kısıtlı. üç parçayı beraber götürebilir miyim peki abi? Bir dakika arkadaşlar. Böyle işler çok riskli olacak gibi görünüyor ama yapacak da bir şey yok. üç parça var aga elimizde. O yüzden üçünü de götürmemiz gerekiyor. Abi seri seri koş abi. Koş reis. Arkadaşlar şimdi üçü iki, ikisi de gelecek abi. Çok heyecanlı. Bir saniye, sadece bu kaldı. Bir dakika şunu tak reis. Abi benzin doldurdum ben, kaçtım buradan. Arkadaşlar çok riskli. Umarım gelmezler. Abi saniyelerle oynuyoruz. Hadi kral. beşinci gündeyiz arkadaşlar. Oyunu bitiriyor muyuz? Hadi abi. Abi çabuk ol, altımıza bırakacağız şimdi reis. Abi tamam, at bunu. Çalıştırdık mı? Çalıştırdık.
Görüyorsunuz arkadaşlar. G G çerez mayonez.
Tü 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 tü. Cici çerez mayonez. Cici çerez mayonez.
Kolaydı. Kolaydı. Evet arkadaşlar gerçekten bitiremeyeceğiz falan sandım ama sonunda bitirdik. Daha fazla Granny videosu istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Abone olup da oyun elimize kalabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.